Böyle.
Aynen öyle. Gizem'e devam edelim Gizem Gündoğdu'ya.
Böyle bir saçmalık mı olurmuş?
Balıkesir Gönen canlı yayınımız sürsün lütfen.
Daha çok yayını engelliyorsun. Elleme. Bir an önce gitsin. Bulunsun.
Evet, Fulya Öztürk e, dedi, e, dediğimiz gibi buradaki parçalar bulundu ve bir buçuk metre yaklaşık bir kazı yapıldı.
Evet Gizem.
Size de bu kazının gösterdim. E, dizime kadar geliyor kazılan alan. Toprak da yumuşak olduğu için kazıldıkça kazılmış ve en sonda da e, kıyafet parçalarına ulaşılıyor. Buradaki deliller toplanılıyor, incelenmek üzere kriminale götürülüyor. Tabii ki en doğru cevabı kriminal sonucu verecek. Bu kemikler neye ait, kime ait, her şey ortaya çıkmış olacak bu sonuçla beraber. Onun dışında da bu evde, bu alanda yapılan kazı çalışmasının ardından da tabii bu evin dört bir yanında didik didik ekipler tarafından incelendi. Dediğimiz gibi bir astım ilacı bulmuştuk. Bu astım ilacı olayın seyrini değiştirmişti ve bu dosyayı hareketlendirip bir kayıp dosyasından bir cinayet şüphesi dosyasına dönüştürmüştü.
Fulya Hanım, o astım şeyinin işte bak, eğer canlı şeyde gösterebilirseler onun altı hemen kameralar var bak orada.
Bu bölgelerde hep arandı.
Ne dedin? Ne dedin Şakir abi?
Şimdi bulunan fısfısın alt tarafı bak biraz gitsin, alt tarafında amcamların yeri var. Orada kameralar var. Eğer bu fısfıs atıldıysa, kameralarda bizim orayı gösteriyorsa kim olduğunu
Hı hı. O fısfısın, o fısfısın yeni atıldığını mı düşünüyorsun?
abla ben yeni atıldığını düşünüyorum.
Yeni, yeni mi atıldı?
Bak kesinlikle.
Yani bu yayın başladığından ha?
Evet kesinlikle ya yayın başladı ya biz gittikten sonra.
Kim atacak?
Siz bir ay oldu değil mi gidelim?
Ben evet bak gene söylüyorum oradan
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Ben o astımın, astım spreyinin fotoğrafına baktım. Yani o iki gün, üç gün önce atılan bir spreye benziyor.
bak şimdi şu bulunan yere bir gelsin.
Yeni
Evet Fulya Hanım öyle.
O spreyi bulduğumuz yere Gizem gelebilir misin?
atılmış o, bana öyle gibi geliyor. Bilmiyorum. Tabii inceleyemiyorum.
Bak kamera nerede? Bak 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 kamera nerede? Bak bak balkonda kamera. Bak ben buradan görüyorum.
Evet.
Ha.
Bak bak bak
Bak kamera da burada
Fulya Öztürk, biz bu
kamera
zaten.
kameraya baktık.
nerede?
Bağırma
Bir dakika.
Bak.
Kameranın
Dur
Kıyafet, bağırma,
sahibiyle
Gizem.
bağırma.
görüştük.
Ha, evet Gizem.
Eğer bizim orayı gösteriyorsa kim attıysa çıkacak abla.
Ee, yalnız şöyle bir şey var. Bu kamera, bu
Evet Gizem. Geç gidiyor ses.
İyi, iyi bir kamera bir de ya.
tekrarlıyorum, Fulya Öztürk, biz bu kameranın sahibine ulaştık. Kendisiyle konuştuk. iki üç yıldır bu kamera buradaymış. Fakat e, bu kameranın kayıt alındığı bir yer yok. Yani göstermelik bir kameraymış.
Kayıt almıyor.
Bu nedenle bu kamera incelenemiyor. Çünkü ellerinde görüntü yok.
Aa.
Göstermeye.
Şey olur ya böyle korkutmak amaçlı takılır ya, onlardanmış yani.
O kötü oldu.
Abla daha önce daha önce onların bir hayvancazı çalınmıştı.
Ya da evde yoklar diye.
Benim amcam zaten.
Ha.
Ondan sonra kamera taktı onlar. Ben de onun için dedim eğer o kameralar gösteriyorsa çıkar.
Ne diye takmış o zaman onu yani görüntü almayacaksa.
Şu kafanı sallamayı bırak.
Gizem bir de bu ekmek yapılan yer varmış. Bir de oraları gösterir misin?
Evet, onu da hemen gösterelim. Orası da arama yapılan evin dibinde, bizim de astım ilacını bulduğumuz noktanın yanında, tam da burası.
Şu
Bu ekmek fırını e, şu an kullanılmıyor. Anladığımız kadarıyla da uzun bir süredir kullanılmayan bir fırın ki içinde otlar bile e, çıkmış.
O biz gelmeden önce de kullanılmıyordu zaten.
Ama bu fırının içi de, fırın kısmı dolu, dolu yumuşak bir toprak.
Hmm.
Bakın gösteriyorum şöyle.
Yok şiş, e, Fulya Hanım orada şişelerim vardı.
Yumuşak bir toprak.
Konserve şişelerimi doldurdum o fırının içinde.
Ama uzun zamandır kullanılmıyor. Sanırım otlar da çıkmış.
Şimdi ben oradan da şüphelenirim.
Konserveler var, boş konserveler var içerisinde.
Yok, yok.
Oradan da şüphelenirim yani.
Konserve şişelerim de bak orada işte.
ya tekrar diyorum ya, bunlar insan kemiği olursa bunların hepsi yıkılacak zaten.
Fırının içinde.
Buraları bu sefer üç dört metre aşağıdan girecek makinalarla o şekilde. Evet. Yeter ki onların bir insan kemiği olduğu anlaşılsın.
Evet. Şimdi Gizem, ben sana tekrar döneceğim. Ee, lütfen orada nöbetini sürdür. Ee, Kıyafet abla, dün bu jandarma ekipleri hani kazı yaptılar ya, elek istediler.
Evet, evet.
Görüntüyü kaydediyorlar. Bu bulgunun devamı var mı yok mu? Bu çalışmalar onu da bize gösterecek.
Ay
Aynen dediğimiz yer, hani dünkü gösterdiğimiz yer varsa görüntü, kilimi böyle kaldırırken görüntüler vardı, eğer arkadaşlarımız gösterebilirse.
Şüphelenmesi lazım.
O bölge çok dikkat çekiciydi. Yani kat kat.
Bu bulgu da edindiğimiz bilgilere göre dün size yayın sırasında halıları göstermiştik. Onları katlamıştık. O halılar altı kattan oluşuyormuş.
Ercan fenalaşıyor galiba.
O altı katın altında bu emareye ulaşılmış yumuşak bir toprak içerisinde.
Bir bakar mısınız Kıyafet Hanım'a? Bir Kıyafet Hanım'a hemen bir bakın.
Gizem, bir şey soracağım. Ee,
Çürümüş giysi parçaları da olabilir.
Tabii hocam, buyurun.
bu e, jandarma aileyle ilgili bir tasarrufta bulunuyor mu şu an için?
Burada şöyle söyleyebilirim. Ee, bütün köy aynı zamanda e, soruşturuluyor, araştırılıyor. Aynı zamanda ev araştırılıyor. Yani dört bir yandan bu çalışmalar sürdürülüyor.
Bir dakika, sağlık.
Burada ekipler bir yandan e, köy halkıyla konuşup bilgi ediniyorlar. Diğer yandan bu evde inceleme yapılıyor. Yani tek tek onların...
Şimdi dün bu kareler yansımadı ekrana. Ee, hani dün çünkü Gizem'in yayınını da bölmek istemedim. Burada siz izlemediniz ama yani siz zaten eminsiniz ya, hani o evden, oradan, o odadan, o toprağın altından bir şey çıkmayacağını eminsiniz. Şimdi aklıma türlü türlü şeyler geliyor.
Hayır abla, nasıl emin olacaksın? Emin olunur mu ya?
Seyircilerin de, sizin köydekilerin de, ya bunlar zaten emin değil mi, oradan bir şey çıkmayacak. Niye böyle Kıyafet Hanım e, jandarma kazı yaparken, inceleme yaparken bir anda baygınlık geçirdi? Yani ez cümle, Kıyafet abla bir şeyler söylemek istiyor da söyleyemiyor.
Yok, yok vallahi yok. Yemin billah bak ben söylerim.
Söyleyemeyince
Söylerim bak Fulya Hanım, gerçek söylerim.
gözyaşlarına boğuluyor veya bayılıyor, baygınlık geçiriyor, kendini böyle sıkıyor.
Gerçek söylerim. Hayır ağ, ağlayacağım, ağlayamıyorum. Sık, sıkıyorum, dişlerim çok ağrıyor.
Hayır. Çünkü niye biliyor musun? İki gün önce sen bana ilk defa e, Tülay'ın e, telefonunu söyledin ya, itiraf ettin. Şimdi altı yıldır bir şey saklıyorsan belki hala altı yıl boyunca sakladığın bir şeyler var.
Evet. Yok yok vallahi saklamıyorum. Yemin billah saklamıyorum.
Abla bulunması Için her şeyi söylesinler.
Bak. Ben her şeyi sö- söylerim bak arkasından.
Her şeyi diyorum bak. Bir şey bulunacaksa saklamasın.
No, yok.
Hiçbir şey saklamasına gerek yok zaten.
Yani Şakir Bey, siz her şeyi biliyorsunuz.
Gerçek söylüyor bak.
Kıyafet abla da biliyor ama seni senden korktuğu için bazı şeyleri
Yok vallahi bir yok gerçek bak Fulya Hanım.
Hayır abla.
söyleyemiyor.
Yok Fulya Hanım.
Benden bak bir şey, hayır.
Bu yönde yorumlar geliyor.
Bir şey söyleyeceğim. Kıyafetle, kıyafete bir şey söyle, bir şey yap. Üstüne git, iki tane daire ver, anlat.
Bak yemin ediyorum.
Hastalık. Bu hasta bu.
Ben felç geçirdim. Bak çocuklarımla ağlamak istemiyorum ama çocuklarım karşısında benimle beraber ağlıyor Fulya Hanım.
Ben bunu geldiğim günden beri size anlatmaya uğraşıyorum.
Benim çocuğum, bir tane çocuğum var. Psikoloji, psikoloji böyle sinirsel kaşığı götüremiyor Zekiye.
Ben hala o çünkü ben hala o altındayım da o yüzden.
Yok.
O a, altında alındı ya.
Yok yok vallahi bile yok.
Abla söyledim ben size bak daha.
Sus payı veriliyor gibi.
Bak yemin billahi diyorum. Bak Kur'an çarpsın.
Tutar mısın? Ben geldiğim günden beri söylüyorum.
Bak yemin ediyorum.
Bak benim kanımım kırk yıllık karım. elli kere söyledim. Bu kadın hastalıklı diyorum, hastalıklı. Hastalık var.
Ağlayamıyorum çocuklarım karşısında üzülür diye.
Fulya Hanım bir şey söyleyebilir miyim?
Ağlayamıyorum.
Şimdi bak ben telefonla konuşurken onunla kocasına söylemediği şeyleri bana söylüyor.
Ağlayamıyorum.
Öyle bir şey olursa o bize sorunu söyler. Onun ağzında bir şey durmaz.
Söylüyorum.
Ay tutamazlar zaten ya.
Altı yıldır telefonu saklamış.
Bak şimdi
Ben
Öğrendik.
bazı şeyleri bak
onlardan hiçbir
Sizin
bazı şeyleri
şey yapmıyorum.
haberiniz var mıydı Tülay'ın kaybolmadan önce, kaybolmadan birkaç saat önce annesinden telefon istediğinden haberiniz var mıydı?
hayır biz İstanbul'da yaşıyoruz.
Burada öğrendiniz.
Onlar köyde yaşıyor.
E bak altı yıl, tamam da ama bak altı yıldır bunu
Bizim haberimiz yok.
Ama söyledim ben size yine de Fulya Hanım.
saklamış. Altı yıl sonra Kıyafet abla.
Ya, hayır ben jandarmaya da söyledim. Savcıma da söyledim.
Hayır, hayır hiç
Resim, resimleri de verdim.
Hayır, telefon kullanmıyordu.
kimseye söylemedin.
Telefonu yoktu dediniz.
Jandarmanın da haberi yok. Jandarma ekipleri bak pür dikkat izliyor, takip ediyor. Hiç öyle bir şey söylememiş.
Yok söyledim vallahi.
Hı hı. Hayır, ilk defa burada söyledi.
Herkesin, herkesin orada abla bir ifadesi vardır.
Ve gerçekten bu olayın seyrini değiştiriyorsunuz aslında. Yani değişiyor bak, başka bir yere gitti. İki günde nereye geldik yahu?
Ben, ben yine de söylüyorum Fatma Hanım.
İki günde.
Lütfen madem annesin, madem evlatlarını o delikanlı gibi yetiştirdin, buraya da yetiştir, delikanlı gibi çıkartacaksın sen, sen. Ben sana sesleniyorum bak anne, anne olarak annem diyorum bak annem. Sen yetmiş yaşına giriyorsun annem diyorum. Delikanlı gibi çocuklarını yetiştirsen buraya da delikanlı gibi çıkartacaksın buraya. Sen getireceksin onları buraya sen. Sen madem delikanlı de, kadınsın, annesin, sen de sese ben nasıl geldim size buraya annesi arkasında olduğum için sen de gel, siz de geleceksiniz buraya delikanlı gibi. Elini vicdanına koy, sesleniyorum. Sen sesi bırakmayacağım. Ben ne hangi nereye gidersin bu bütün televizyonlara çıkacağım ben bu Fulya'nın yanında söylüyorum.
O çıkaracak buraya. O
Kıyafet ablacığım,
Ya Fulya Hanım bunu
gelecek, o, o gelecek.
kimse,
O
lütfen bunu dışarı alalım
amacımız bu
gelecek.
ya. Dışarı
değil.
O gelecek.
alalım bunu. Vallahi dışarı alalım.
Kıyafet ablacığım, kimse kimseyi rezil et,
Hayır, o gelecek.
Dışarı alalım bunu.
rezil etme derdinde peşinde değil.
Hayır. O gelecek. O.
Özerler de bu yayını izliyorlar adım gibi eminim.
Hayır, o gelecek. O gelecek.
Eminim.
O gelecek.
Ben yani onların bir açıklama yapmasını Özer'in şahsının ama kuzenininmiş, ablasınınmış, annesininmiş değil. Ben Özer'in çıkıp da açıklama yapmasını istiyorum.
Biz de istiyoruz abla.
Evet.
Çıksın kendini temizlesin burada.
Evet.
Benim istediğim bu.
Temize çıkarsın kendini madem. Susuz değil ya.
Yetişkin insan.
Yani suçsuz da olabilir bilmiyorum ama bu kadar susması. Kardeşim bir işte bir parmağın
Susmasın. İstediği
Ya abla
yoksa
şey yapıyor.
bir insan ne olursa olsun bir kızı iste...
yani at üstünden gitsin o zaman yani.
Yani.
Çıksana.
Bir, bir kızı istemeye geliyorsan, madem ki cenazeye gittin, hepsini kabul ediyorum.
Fulya Hanım biz Recep'i bile yani buraya getirdik suçlu olarak. Recep'i bile getirdik.
Cenazeye gittin. Dersin ki arkadaş biz bu akşam kızınızı istemeye gelmeyeceğiz. Hazırlık yapmayın. Bunu söyleyebilirsin.
Niye çikolatayı getirdi bu yani?
Veya haber verirsin. Dersin ki biz kızın, kızınızdan vazgeçtik.
Niye çikolata getirdi? Tatlı şey getirdi. Niye getirdi o zaman? Madem istemiyordu ya. Niye çikolatayı getirdi madem?
Sonra mı vaz mı geçmiş Özer?
Vazgeçtiler.
Ya vazgeçtiler deme bilmeden. Sen açtılar mı telefon sana vazgeçti diye?
Yok, açmadılar.
E nereden biliyorsun vazgeçtin o zaman?
Ama o gece gelmeyecekler miydi istemeye?
Açmadılar.
O gün gelecek.
İkinciye geleceklerini de haber verdiler mi sana?
O gün de ben ben de o günü de anlamadım ama
Yok, vermediler.
Mesele yok o zaman.
e, Özerler kız istemeye gelecek, hiçbiriniz evde yoksunuz. Sen kahvedesin, sen duadasın, evde kimse yok. Bu bir hazırlık yok.
Bir hazırlık olmaz.
Ya kız istemeye geleceksin, evde bir börek açarsın, çörek
Abla telefon açmadılar zaten
Hocam
yaparsın.
diyorum ya bak.
bakar mısın?
Ben kızım orada, bak kızım ne güzel, ben temin de söyledim gene söylüyorum.
Yine de bir hazırlığın olmaz mı?
Lafımın arkasındayım. Kızım havalara uçuyordu zaten gelecekler istemeye de ya bak.
Ne yok?
Bir insan gelirse kaçta gelir?
Anne.
Dokuz gibi gelir.
Annem.
Ya bir şey söyleyeyim mi?
Yani bir insan telefon açar abla, yani der ki biz gelmiyoruz veya vazgeçtik.
Ne olursunuz.
Bir şey söyler.
Ya tamam da size haftaya pazartesi diye demişler. Tamam daha niye kırk kere açıp da yani bir de mektup mu yollayacaklar kırk kere açıp da?
Bileyim.
Tamam sözleşmişsiniz. E haftaya pazartesi diye. O pazartesi günü ne bileyim evde sarma yaparsın, böreğini açarsın ya gelecekler kızı istemeye diye. Hani anladın mı? Sizin de hiç umrunuzda olmamış.
Bizde öyle bir şey yok abla. Biz gelecekleri zaman atıyorum onlar şeker lokum getirir, tutulur. E sen de püskürt bir şeyler zaten onlar vardı.
E tamam da ev...
Bir kahvesini yaparsın, konuşursun, anlaşırsın. Atıyorum ne güne karar verildiyse
Ya tamam da evde de olursun yani misafir gelir
Ya
nişan söz olur gider.
diye bir toz alırsın, bir şey yaparsın yani.
kız en azından hazırlık yapar.
Yani yine de tamam hadi börek de
Yani bir giyimini
Kız
yapmayın da
kuşamını düzelt.
istemeye gelince mutlaka hazırlık yapın.
evde olursun yani.
Tabii canım.